Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır, parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal hakkıdır. Hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kökremiş sel gibiyim, ben dimi çinler aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam, taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zıhlı duvar, Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun korkma nasıl böyle bir imanı boğar, Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş yurduma alçakları uğratma sakın, Siper et gövdeni dursun bu hayasızca akın doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın kim bilir belki yarın belki yarından da yakın bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı sen şehit oğlusun incitme yazıktır atanı verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şu heda fışkıracak toprağı sıksan şu heda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda, etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli, değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki Şehadetleri dinin temeli ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşım. Her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşam. Fışkırır ruhu mücerret gibi yerden naaşım O zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sende şafaklar gibi ey nazlı hilal Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmi hilal Hakkıdır, hür yaşamış bayrağımın hürriyet Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal